Minecraft oynayacağız. Evet arkadaşlar, yem kapalım hemen.
Chestlere bakıyoruz. Bugün Barış'ın yanında ben.
Bu arkadaşlar yanımda Oğulcan ve Berk var. Yani abim.
Beyler hadi giriyoruz.
Hadi gel.
Hadi beyler.
Hadi beyler
Hapishane.
Gelin beyler.
gelin.
Hadi girelim.
Bende yemek yok beyler.
Bende var.
Bende var.
Evet. Nereden gidiyoruz? Gelin beyler.
Sakın lava dikkat edin, bakın düşeriz, gebeririz.
Aynen, lava dikkat edin. Bak Oğulcan beni takip et. Burada yol var. Yukarıya giden.
Bu iş diamondlar var ama ya boş.
Ne oldu?
Geberdim ya. Bütün eşyalar bendeydi ya.
Tekrar gel. Tekrar gel.
Hayır ya, boş ver. Eşya.
Aa, ben de geberdim.
Ben çıktım.
Hadi gel.
T house T yaptım.
Beyler burada tren var. Çabuk gelin.
Alo, içinde zombi var.
Hayır yok.
Ay zıplam.
Beyler çabuk gelin, ben bir trene gidiyorum.
Hayır.
Zombi var.
Blem.
Yok.
Blem.
Örümcek ağına takıldım, olamaz.
İlk oynama.
Beni bekleyin Barış.
Çabuk ben gidiyorum.
Hadi ya. Geç kaldım ya.
Ya düştüm.
Rüzgara bakıyordu.
Yemek var mı? Yok.
Yemek ama yok.
Sus iş.
Nasılsın?
Hadi ben gidiyorum hadi.
Arkadaşlar burada gerizekalı alış var.
Sensin lan.
Hadi.
Ben gidiyorum hadi.
Ben gidiyorum.
Ben çıkartıyorum. Allah yapıştım. Örümcek ağı.
Gidilmiyor şöyle. Trenle gidilmiyor.
Gidiliyor.
Zombi var.
Hadi gel abi.
Ben yolda kaldım arkadaşlar, beni bekleyin.
Bekle ben bineyim arkana.
Arkadaş.
Olcan dur, arkana bineceğim.
Bin.
Arkadaşım.
Hadi. Bindi.
Hayır öndeyim.
Düşmüyor lan. Düşme.
Arkadaşlar ya susmuyor. Sus, düştüm.
Lavlar var. Lavlar var, dikkat et.
Ben düştüm.
Çok tuzaklı bura.
Arkadaşlar, fıstık arkadaşı. Fıstık arkadaşı.
Hapishanedeyiz nasıl olsa normal.
Mum arkadaşı.
Kaçış. Hapishaneden kaçış.
Mum arkadaşı.
Hapishaneden kaçmıyoruz ya. Hapishanedekilere bakıyoruz.
Mum arkadaşı.
Hapishane değil. Hayır.
Lava mı?
Ay.
Ay ben tek kaldım.
Durun, gidiyorum hemen.
Ben de biliyorum.
Ben aşağı doğru iniyorum.
Sakın inme. Geberebilirsin.
Bir kapı buldum burada.
Dur bekle.
Bekle. Ben.
İki yola ayrılıyor. İkisinde de ışık var.
Sakın gitme, birisinde patlayıcı var.
Gitme. Ben geldim.
Beni bekleyin, ben de geliyorum. Bensiz olmaz.
Ben gittim, bu tanesinde boş. Bir tanesi boş.
Tamam.
Bekle beni, ben geliyorum.
Ben de geliyorum Barış.
Oğlum çıktı galiba.
Hayır!
Ne oldu?
Hay düşecektim neredeyse, Allah belamı versin.
Ben beni görüyor musun?
Dur ben yukarı çıkıyorum.
Allah belanı versin lan.
Dur bekle, ben seni gördüm Barış.
Bu da
Trenle yukarı çıkıyorum.
Neredesiniz siz?
Ben geldim.
Gel.
Aa ben öldüm.
Gel.
Ya lavları söndürsek mi ya?
Vallahi söndüremeyiz. Söndürmek için bir şey yok.
Burası kimin dünyasıydı abi?
Benim.
Ha. Biz bunu Maps for Minecraft'tan indiriyoruz.
Arkadaşlar belki bundan sonra bir tane daha video çekebiliriz.
Bende pusula var, gelin benimle.
Ben yine düştüm. Olcan beni beklesene. Ben geliyorum Olcan beklesene.
Oradan gelin, bende pusula var.
Olcan sen çıktın mı?
Oldu.
Evet.
Beklesene beni, ben de geliyorum.
Sen de beni bekle.
Oradan hadi gelin.
Geliyorum abi.
Olcan bekle.
Çapraz yürü, çapraz yürü.
Hocam bekle, hocam, hocam.
Çapraz yürü.
Sus Ali.
Evet yürü.
Ya neden yaptın mı?
Geç. Gel.
Hı.
Evet. Şey geçti.
Hadi.
Çabuk gel.
Beni bekle.
Sen geçtin mi? Altta bir yol var.
Orada bir yol var.
Siz neredesiniz?
Abi gel.
Biz gidiyoruz ya.
Evinde.
Bekle bekle.
Abi gel.
Şeyi bekleyelim Barış'ı.
Hı.
Başı.
Birbirimize
Gel.
Geldim.
vurabiliyoruz mu?
Geldi.
Birbirimize vurabiliyoruz mu? Ha, vurabiliyoruz.
Hayır.
Hadi. Nereden gidiyoruz?
Aşağı beni takip edin.
Bana vurmayın.
Bende pusula var. Pusula var bende.
Hangisine gidiyoruz? Aha ben de geber.
Burada lavlar var.
Nasıl gideceğiz?
Başka bakayım bir.
Ya boş ver, chest gerek yok.
Anne çıkın abicim. Chest'e gerek yok.
Biz yolları yedik.
Gerçekten güzel bir şey varsa. Gelin benimle.
Gelin.
Burası boş, gelin.
Bu diğer taraf da boş.
Durun, bir yol daha var.
Buradan var, gelin.
Ben labirent burası resmen.
Gel burada bir tane yol var, yukarıya çıkıyor.
Hayır diyor. Durun.
Bak burada bir tane yol var.
Ha burada da bir şey yok Barış.
Diğer tarafta.
Yok.
Diğer hafta yok.
Hiçbir yerde yok, ben buradan çıkıyorum.
Yapma.
Ha?
Bir tane yol var.
Ben buldum bir şey sanırım. <gasps> Gelin buraya çabuk.
Neredesin Olcan?
Labirentte kayboldum.
Ben de.
Benimki çok zor bir yol.
Bende pusula var ve Barış'ı kaybetmedim ben. Barış olduğun yerde dur.
Tamam.
Stevie sen de dur.
Beni bulun. Ben mi?
Ben neredeyim?
Barış gel benimle.
Ben kime?
Geliyorum.
Dikkat git. Stevie dur orada yerinde. Stevie buldum seni, dur. Aşağıdasın sen. Stevie dur.
Bu sesler nerede?
Stevie dur, gitme.
Hocam.
Bekle Stevie, yol arıyorum, yol. Aşağı iniş yolu.
Ben yol buldum. Buldum çıkışı sanırım.
Yukarıya gel, yukarı.
Nasıl geleceğim?
Abicim ben seni kaybettim.
Dur, tam altındasın sen. Dur orada.
Kıralım şunu.
Ben abi.
Heh, gelin.
Atla. Tamam.
Ay pardon.
Takip edin beni tutuyorum.
Nereye gideceğiz?
Evet arkadaşlar. Şu an hapishanedeyiz.
Kaçıyoruz.
Hapishaneden kaçmaya çalışıyoruz. Boş mu?
Buralar boş ya.
Gelin bak burada bir yol var.
Nerede?
Gelin ben çıktım buradan.
Ha?
Ben çıktım.
Neredesin? Neden çıktın?
Var aşağı bir yol daha var.
Barış! Beni bekleyin, kayboldu.
Çok güzel.
Şarjım bitiyor.
Ben...
Ha Barış gel yanıma. Orada sana.
Heh.
Ha gel. Gelin. Gelin.
Gelin.
Aa burada değil diyorum. Gelin geçelim. Burada.
Ben buldum.
Çıkışı buldum ben.
Gelin.
Çıkış neredeydi?
Burada bakın. Bakın buradayım.
Nerede?
Bakın. Buraya. Ha, burada.
Ha burada. Yukarı mı var?
Evet. Hadi bak iki yol var.
Gel.
Oraya mı gidiyoruz?
Çıkışa gitmemiz lazım. Çıkışı bul. Burada bir şey yok.
Çıkış yok.
Alacağın sırtımızdan
Gelin buraya kıralım, dışarıya çıkalım.
Hayır hayır.
Abi gel buraya gel.
Kırmak cezalı salak.
Değil.
Bu yol bulduk.
Ya gelin ben çıkışa gidiyorum. Bulabilirsem.
Abi.
Ne taraftasınız?
Abi neredesin?
Ben aşağıdayım.
Burada, burada, burada.
Ha ikiniz de buldum.
Tamam.
Ha, gel Barış. Kaybolursak yan yana gidelim.
Burada yok.
Burada değil.
Of yine. Nerede ya bu yol?
Az önce ben buraya gittim.
Yan arkadaş.
Buraya bakıyorum.
Burada değil. Herkes çıkış arasın. Barış sen gelsene yanımda.
Ben senin yanındayım hep.
Şey olacağız sen neredesin?
Öldün mü?
Orada yok abicim, ben baktım oraya.
Neredesiniz ya? Olacağım bir yere ayrılma. Ben açalım.
Bakın orada bir yol var.
Nerede?
Bakın buraya bakmamışsınız.
Sen neredesin?
Bak abi var yol.
Burada bir yazı var.
Yandan yol var. Kandırıyorlar bizi, gelin. Ben buldum çıkışı. Abi yandan yol vardı, gelin.
Nerede?
Burada mı?
Evet oraya gelin bakın.
Aynen.
Bakın.
Ama burada bir yok.
Doğru. Şurayı kazacağım ben.
Hı?
Bir tane daha yol var.
Bir dakika dursanıza. Şurayı kazacağım ben.
Abi ikiye ayrılıyor.
Burada hiçbir şey yok.
O zaman diğer tarafa.
Burada da bir şey yok. Kırsam da bir şey çıkmıyor.
Bakın.
Bir şey buldun mu?
Dur, dur yanlara bakın dikkatlice.
Benim yanımda.
Biz resim görmüştük değil mi?
Aynen.
Oraya gidelim çabuk.
O resim bende ama.
Ha?
O resim bende.
Evet arkadaşlar.
Aa, zombi! İmdat! Ha, beni yakaladılar. Örümcek o.
Yee-hoo!
Abim buldum ben.
Kötü haber.
Ha?
Ne oldu? Bak.
Çıkış yok, çıkış yok. Burada kaldık.
Allah'ım lost.
Orada hiçbir yer yok.
Abi nasıl çıkacağız dışarı?
Yok.
Durun.
Abi ben çıkışı hatırladım nerede olduğunu.
All Star. Abi bak şeylerin arkasını kazın.
Neylerin?
Bak hani şeyler gösteriyor ya All Star falan. No.
Siz neredesiniz? Ben sizi kaybettim.
Ben seni buldum seni, dur. Gel takip et.
Ya ben çıkışı bulmak zorunda.
Abi nerede?
Çıkmaz.
Burada ha bak abim burada az önce bak.
Dur dur.
Çıkışı bulmuştum ben bir kere.
Yer var.
Ha? Buldum. Buldum, gelin.
Neredesin?
Buldum çıkışı, çabuk.
Stevie dur geliyorum.
Steve neredesin?
Barış gel. Rush.
Göremiyorum seni. Al bak.
Şuradan. Bak. Şuradan. Dur. Şuradan. Yok buradan değil. Şuradan gideceğim.
Burada mı döneceğim?
Stevie neredesin?
Dur. Ha bak.
Ana çıkış.
Hani?
Bak burası.
Aşağı bir yol daha var.
Aşağıdaki yola baktık ya, orada lav falan vardı. Belki orada olabilir yol.
Aa çıkış gerçekten. Ben dışarıya çıkıyorum.
Abi.
Yemeği olan.
Bende de yok.
Abi bak burada.
Yemeğim var mı? Gel biz çıktık. Biz yukarı bir...
Abi orada şeyler var. Lav falan.
Abi ben kayboldum.
Ya burada bir hile var ama.
Gel Oğulcan gel. Ben dışarıya çıkıyorum.
Engin. Ah! Düşecektim neredeyse.
Gel.
Gebersene ya, çıkarız yine de.
Anne ben geberdim.
Akşam olmuş, ben yatacağım.
Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün sonuna geldik.
Hayır da. Hayır boş ver.
Hoşçakalın.
Öldüm.